Kanalımıza hoşgeldiniz. Yaşanmış bir hikaye ile birlikteyiz. Hikayemizi dinlemeye geçmeden önce videoyu beğenip yorum yaparak kanalımıza destek verebilirsiniz. Sizin de başınızdan geçen, paylaşmak istediğiniz paranormal hikayeleriniz varsa açıklama kısmında yazan e-posta adresimizden bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi dinlemeler dilerim. Gecenin karanlığında her şeyin sessiz olduğu bir andaydık. Kollarımda ter vardı. Ama bu sadece soğuk değil, içimdeki korkudan da kaynaklanıyordu. Hatırlıyorum, o an gözlerimin önünde sadece karanlık vardı. Ama bu karanlık alıştığımız gibi bir karanlık değildi. Benim adım Ümit ve bu anlatacağım şey hayatımın en korkunç gününü oluşturuyor. Hani bazen hayatındaki olayları anlatmak istersin ama o anları kelimelerle ifade edemezsin. İşte bizim başımıza gelenler de tam böyle bir şeydi. Belki de anlatmak bile istemiyorum. Ama bir şekilde içimdeki bu korku, bu lanetli hatıra her an peşimi bırakmıyor. İlk başta her şey normaldi. Bir define peşindeydik. Benimle birlikte olanlar Metin, Hüseyin ve Adem'di. Ama bu sefer işin içinde Şükrü Hoca da vardı. Şükrü Hoca bizim gibi sıradan bir adam değildi. O hazine tılsımlarını çözen bir uzmandı. Bizim sıradan gözlerle göremediğimiz o sırları çözebilen gizemli bir insandı. O yüzden hepimizin kafasında bir soru işareti vardı. Şükrü Hoca'yı yanımıza almadan bu işe giremezdik. Ama o da bir tuhaf adamdı. Hani dışarıdan bakınca normal gibi görünüyordu ama biz onu ne zaman izlesek gözlerinde bir şeyler değişiyordu, bir ürperti. İlk gün her şey normaldi. Kadim bir harita, bir hazine vadeden eski yazılar. Yavaşça, özenle ilerliyorduk. Ama o ilk gece, o gece. Her şeyin nasıl değiştiğini hatırlamıyorum. Sadece gece birden bastırdı. Hiçbir rüzgar yoktu ama karanlık daha da derinleşti. O an her şey tuhaflaştı. Ne kadar kazdık, ne kadar ilerledik, bir şeyler hep eksikti. Metin her zamanki gibi çok hevesliydi. Hadi Ümit, bu kadar yakınız diyordu ama ben içimde bir hisle bir şeylerin doğru gitmediğini hissediyordum.
Sonra o taş duvarı bulduk. Taşlar sanki bir araya gelmiş gibi düzenliydi ama bir tuhaflık vardı. O an Şükrü Hoca bir adım geri çekildi. Bu taşlar çok eski dedi. Burada bir şey var ama o şeyi anlamadan ilerlemeyin. Ama bizim için iş işten geçmişti. O an bir şekilde Şükrü Hoca da bir korku hissetti. Belki de o ne olduğunu bildiği için korkuyordu. Bizse sadece hazinenin peşindeydik. İçeri girdiğimizde bir sessizlik vardı. O kadar derindi ki sanki hiç kimse daha önce oraya girmemişti. O taş odağının içinde bir hazine vardı. Altınlar, taşlar, değerli mücevherler. Ama işte bu sıradan bir hazine değildi. O hazinenin etrafını saran bir şey vardı. Cinlerdi, evet, cinler. Bir yandan parlıyorlardı, bir yandan ise karanlık gibi kayboluyorlardı. Gözlerindeki o korkutucu bakışı hissedebiliyorduk. Tüylerimiz diken diken olmuştu. Bunu anlatmak zor ama o an içimizde bir his vardı. Sadece cinler değildi, bir lanet vardı. Metin heyecanla bunu bulmalıyız diye bağırdı. Ama Şükrü Hoca birdenbire titredi. Hayır, yapmayın dedi. Burası, burada bir şey var. Bu hazine sadece lanetlidir. Çözüme ulaşmanız, bu yeri açmanız sizi asla bırakmaz. Ama biz ne kadar onu dinlesek de hazinenin cazibesine kapıldık. Tam o anda Adem yere düştü. O ne kadar güçlü görünse de o kadar hızla yere düştü ki bir anda herkes şoka girdi. Ne oluyor diye bağırdı Hüseyin. Şükrü Hoca hemen yanına gitti ama o kadar korkmuştu ki bir şey söyleyemedi. Adem'in gözleri bulanıklaşmıştı. Sanki bir şey onu içten içe tüketiyordu. O an işte bir şey fark ettik. Bizi izleyen, etrafımızda dolanan bir şey vardı. O sadece görünmeyen bir varlık değil, cinlerdi. Evet, onlar bizimleydi. Her birimiz bir şekilde bu durumu hissettik ama Şükrü Hoca daha çok titriyordu. Geri dönmelisiniz dedi. Bu laneti çözmeden buradan çıkmak mümkün değil. Ama iş işten geçmişti. Cinlerin, hazinenin etrafındaki varlıklarının etkisi çok hızlıydı. Biz adeta bir korku girdabına çekilmiş gibiydik. Zihnimizdeki sesler kulaklarımızda yankı yapıyordu. Çıkın buradan, çıkın diye bağırıyordu ama sanki bir yere takılıp kalmıştık.
O an Şükrü Hoca'nın yüzünde garip bir ifade belirdi. "Bunu çözmek için çok geç kaldınız" dedi. "Hazine sizi asla bırakmaz. Cinler bir zamanlar buraya hapsolmuş ama bir şekilde serbest bırakılmışlar. Bu sizin lanetiniz oldu." Ama dinlemedik. Hepimiz o anda birbirimize bakıyorduk. Sanki artık geri dönüş yoktu. O hazinenin büyüsü üzerimize çökmüştü. Şükrü Hoca son bir çare olarak tılsımı çözmeye çalıştı. O eski yazıları okurken bir anda odada bir şey değişti. Sanki hava bile ağırlaştı. Cinler bir anda gözlerimize odakladı. O an tam arkamda bir ses duydum. Başımı çevirdiğimde karanlıkta bir silüet belirdi. Yavaşça yaklaşıyordu. Karanlıkta kaybolan bir insan formu gibiydi. Ama bir şey vardı. Gözleri. O gözler bize işkence yapmak istiyordu. O an tılsım çözülmeden önce bir ışık patlaması oldu. Her şey bir anda durdu. Şükrü Hoca son nefesini verdi ve orada yığıldı. O her şeyi çözmeye çalıştı ama başarılı olamadı. Biz lanetle baş başa kalmıştık. Cinler bir şekilde bizi sarhoş etmişti. O odadan çıkmak, oradan kaçmak. Zorla bir şekilde geri döndük ama o gece, o lanetli gece peşimizden hiç gitmedi. Ve şimdi her adımda, her an bu lanet hep bizimle.